Evet. Ben kararımı değiştirdim.
Merhaba, dersinizi böldük, özür dilerim.
Evet.
Alalım.
Ahmet Bey, maskeni dağıtın, maskeni dağıtın.
Evet. Aşı olmak isteyenler yok mu başka? Pardon, dersinizi böldüm. Aşı olmak için özellikle randevu almış olanlar var mı? Randevu aldınız mı? Bugün aşı olmak için. Tamam, aşı olmuş olan, olmak isteyen var mı? Aşı olmak isteyen? Şu anda aşı olmak isteyen var mı? Şu anda gel. Eğer randevu almışsanız da olabilirsiniz. Gelin olsun. Aşı olmak isteyen var mı?
Almamız gerekiyor. Bunu nasıl alıyorsun biliyor musun? En nabızda biliyorsun. Alyans senin zaten
Hocam bu bir doz olmuş.
Tamam.
İkincisini ne zaman olacağım gibi öğrenmek
Tamam. Sen şimdi teyzeni söyle bana.
Randevu almış olan
Çoğu en
869 26.
Evet, lütfen
Aşı olabiliyorsun. Babanın TC kimlik numarası, e-devlet şifresi lazım.
Tamam sen gel. Kimlik numarası onu bilmiyorsun. Onu da bilmen lazım.
Ablam BioNTech yapıyor gençlere. Aşı seçme hakkınız var ama biz BioNTech
İlçe Sağlık Müdürlüğü'nden görevli arkadaşlarımız okulumuzu ziyaret ettiler. Burada gönüllülük esas olmak üzere velilerimizin onayı alınarak çocuklarımız, isteyen çocuklarımız aşı yapılıyor. Aynı zamanda personelimiz, bizler, aşısı eksik olanlar aşı yapılmaya devam ediyor. Şu anda uzun bir süredir bu salgın sürecinden dolayı eğitim aksamaktadır. İnşallah insanlar buna biraz daha duyarlı bir şekilde davranır, aşılarını olurlarsa eğitimi hiç sekteye uğratmadan, hiç ara vermeden devam ettirmiş oluruz ve çocuklarımız eğitimden uzak kalmamış olacaklardır. Bu konuda herkesten destek bekliyoruz.
Yok, olmadı. Varsa
<clears throat>
2 gün boyunca şu an 2 gün boyunca.
İlçemizde aşı çalışmalarımız devam etmektedir. Bu kapsamda bugün itibariyle okullarımızda toplu aşılamaya başlamış bulunmaktayız. Ailelerin onayıyla öğrencilerimize COVID-19 aşısı yapmaktayız. Ailelerimiz mümkünse 15 yaş üstü çocuklarına E-Devlet üzerinden çocuklarım kısmını tıklayarak aşı talebi oluştursunlar ve aşılarını yaptırsınlar. Şu an okullarımızda katılım gayet iyi. Çocuklarımız aşı olmak istiyorlar. Aşıya karşı dirençli değiller, bilinçliler. Ailelerimiz de bu konuda bize yardımcı oluyorlar. Ailelerden destek bekliyoruz.
Televizyonda.
Ben alayım mı onu?
2 gün boyunca da ağrımsa sadece parol ağrı kesici içiyorsun, tamam mı? Kolunu aç iyice. Sus ya.
Sus.